Evet.
Yani bu hani öz şefkat çalışmalarını falan istikrarlı yapmak gerekiyor. Şey gibi hani bambu ağacının hikayesi vardır ya.
Hı hı.
Hani gider gelir sularsınız, uzun bir süre hiçbir şey çıkmaz. Sonra uzun bir süre sonra artık filizlenir, büyümeye başlar falan.
Hı hı.
Onun gibi yani böyle hemen de sonuç beklememek lazım ama her gün o çalışmaları yapmak lazım.
Hı hı.
Zaman içinde bunu artık gerçekten çok böyle içselleştiriyorsunuz ve o duygu şey oluyor. Yani içeriden onu yaşamaya başlıyorsunuz. Şu an içimde benim gerçekten bir kız çocuğu var.
Hı.
Ya bunu söylemek tüylerimi diken diken ediyor.
Çok güzel.
Gerçekten şimdi ben küçükken şey yapardım. Babamın o kadar hoşuna giderdi ki böyle evin içinde falan sokakta yürürken böyle zıplardım. Her adımımda böyle zıplardım. Hani çocuklar böyle şey yapar ya, koşa koşa zıplayarak koşarlar ya.
Hı hı.
Onun gibi babamın çok hoşuna giderdi. Şimdi <laughs> koskoca yaşıma başıma bakmadan evin içinde onu yapasım geliyor ya. Çok şey komik biraz ama
Yapmak ister misiniz?
yapıyorum da yani.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Gerçekten çok komik. Hani kimse olmadığı zaman yapıyorum. Gerçekten kendimi çocuk gibi hissediyorum böyle.
Hı hı.
Birinin yanında yapamam ama beni gören kimse yoksa yapıyorum yani. Çok da hoşuma gidiyor. Çocukluk günlerime dönüyorum.
Çok güzel.
O yani gerçekten bu benim için hani böyle çok böyle anlatamıyorum belki ama gerçekten büyük bir gelişme.
Hı hı. Peki bu iç çocuğunuzla bu kadar güzel kucaklaşmak, şefkatle, mutlulukla nasıl bir deneyim?
Yani çok güzel gerçekten, çok farklı. Hani bugüne kadar hiç yaşamamışım. Bu duyguları sanki hiç böyle tatmamışım ben. Ya sanki değil öyle.
Hı hı.
Hiç ne bileyim hani kendimi sevmek nasıl bir şey hiç bilmiyormuşum zaten.
Hı hı.
Kendine şefkat göstermek ne demek? Hani bu duyguları ben hayatımda ilk defa yaşıyorum. Yani şunu söylemekle abartmış olmayacağım. Ben yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Ben böyle ikinci bir şans verilmiş bana.
Hı hı. Hı hı.
Böyle yepyeni bir sayfa açılmış, beyaz bir sayfa. Öyle hissediyorum. Yani çok bu hani bu duyguları çok anlatamıyorum ama çok farklı ya, çok güzel. Çok mutluyum.
Çok güzel.
Yani bugüne kadar hani şu terapi sürecinde geldiğimiz şu noktaya kadar En büyük kazanımım bu diyebilirim.
Hı hı. Zaten terapinin amacı da bu, danışmanlığın amacı da bu. Yani bir noktadan, A noktasından başlayıp B noktasına bir süreç içerisinde gidebilmek aslında. Biraz önce konuştuğumuz gibi insanlar sihirli bir değnek olmasını istiyorlar ama öyle bir değnek yok. Zamanla kendinizle çalışarak, kendinizi fark ederek, size dokunan her kişiyi, her canlıyı keşfederek, o evinizdeki kedinin bile bir anlamı olarak, değil mi?
Evet.
Yani
Evet.
başka bir yerden bakmak, yani hayatınıza başka bir pencereden bakmak aslında sizin şu an yaşadığınız. Ve bu çok kıymetli ve bu süreçte öyle bir ayda iki ayda olmuş bir şey değil.
Evet.
Biz uzun zamandır sizinle çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla da ben de sizi tebrik ediyorum ayrıca. Çok iyi bir öğrencisiniz, öğrenici diyelim.
Evet.
Çok iyi bir uygulayıcısınız. Yani bu benim başka danışanlarıma da örnek verdiğim bir süreç aslında. Dolayısıyla da siz bu başarıyı elde ettikçe daha da çok, daha da çok başarmaya devam edeceksiniz. Bir narsistle yaşamak hiç kolay değil ki birçok narsistle yaşadığınızı düşünürsek, işte çocukluktan itibaren işte oraları, o çocukluktaki narsizmin uygulanmış olan size narsizmin şifalanmasının aslında o çocuk mutluluğu.
Evet. Hı hı.
Yani orada babanın yanında koşan çocuk aslında bugün şifalandığı için o çocuğu artık onure ettiği, o çocuğa şefkat gösterdiği, o çocuğa dünyada da var olduğunu, hayatta var olduğunu, birçok şeyi başarabileceğini öğrettiği için. Bu da zamanla oldu. Çünkü bizim narsist ebeveynlerin çocuklara aslında verdikleri en kötü hediyedir. Suçluluk duygusu, utanç duygusu, yetersizlik duygusu ve değersizlik duygusu. Bunların hepsini üzerinizde taşıdığınız için bunca zaman bu ağırlıkla yaşadınız.
Maalesef.
Şimdi tabii oraları çözmüş olmak, işte ailenin diğer fertleriyle ilgili alanda da çözümleri sağladığı için daha önce takıldığınız yerlerde artık o çamura batmıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Oradan etrafından dolaşıp gidiyorsunuz.
Evet.
Bunu artık öğrendiniz. O yüzden ben sizi tebrik ediyorum.
Evet.
Bu gerçekten önemli bir aşama.
Ben Sizin de sayenizde, eşliğinizle bana çok güzel bir noktaya geldim.
Biz hep söylüyorum ya, deniz feneriyiz sadece. Biz o ışığın belki işte tutucusuyuz. O ışığı görüp gelen sizsiniz. Bu önemli. Yani o ışığı görmezden gelip o açık denizlerde kaybolabilirdiniz. Onu görüp gelmiş olmak, yolu doğru tayin etmiş olmak, yöntemi doğru tayin etmiş olmak karaya ulaştırıyor tabii ki.
Evet.
Hı hı.
Çok yani geldiğim noktadan çok memnunum, çok hoşnutum. Diyorum ya hep böyle bir başarmışlık hissi var.
Tebrik ederim. Evet.
Yani, sürekli gün içinde aklıma bu defalarca geliyor. Yani sürekli böyle kendimi içten içe takdir ediyorum. Yani bunca şeye rağmen bu noktaya geldim, bunu başardım. Bir narsistle yaşamaya devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buna rağmen bu noktaya gelebildim.
Evet.
Yani, şunu bile söylüyorum ben, hayatta kalabilmek bile benim için büyük bir başarı.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an, ondan etkilenmiyor olmak, bu kadar güçlenmek, yani gerçekten kendimi artık takdir ediyorum.
Hı hı.
Hani önceden bunları söylemek bile bana şey gelirdi, ayıp gelirdi.
Hı hı.
Şu an öyle bir şey hissetmiyorum. Yani, kendimi övmek, takdir etmek bunlar artık bana kötü gelmiyor. Hani bir başkasına karşı nasıl, şeysem, empatik yaklaşabiliyorsam, hani, daha böyle şefkatli yaklaşabiliyorsam, nasıl takdir edebiliyorsam, övgüler yapabiliyorsam, bunu kendime de yapıyorum artık.
Evet, bu çok kıymetli işte. Yani daha önce utanç, işte o utanç duygusu sizin kendinizin, bırakın kendinize takdir etmeyi, dışarıdan gelen takdirlere bile red vermek sonucunu doğuruyordu, değil mi?
Tabii.
Onu bile kabul etmekte zorlanıyordunuz.
Tabii, kesinlikle. Asla övgü kabul edemiyordum. Yani birisi bana övücü bir şey söylediği zaman yok ya o kadar da değil, işte herkes yapar onu, ne olmuş yani, işte şurasında kusur var, işte bir yaptığım bir, ya da bir işi birisi beğendiği zaman hemen kusurunu ortaya çıkarırdım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Asla kabul etmiyordum övgüleri.
Hı. Hı hı.
Şimdi teşekkür edip geçebiliyorum yani.
Evet, işte bakın bu fark o kadar görünür ki yani hani ve bu çok basit görünen aslında cümlelere hapsedilmiş bir fark.
Sadece teşekkür edip.
Yani birisi mesela kek yaptınız diyelim ki ay ne kadar güzel yapmışsın eline sağlık. Aman yok ya çok da güzel olmadı işte şu şöyle oldu bu sürekli kusur bulursunuz mesela. Ama o değersizlik, yetersizlik, işte utanç duygularını, suçlanmışlıkları temizledikten sonra bu duyguların yerine hak ettiğiniz duyguları koyduğunuzda bu sefer birisi size ay ne kadar güzel olmuş kekin dediğinde aa öyle mi çok teşekkür ederim beğenmene sevindim diyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu biliyorum. Bu işte aradaki fark bu aslında.
Hı hı.
Yani kendine şefkat demek soran olursa eğer bu ikisinin arasındaki farktır aslında. Ve siz bunu başardınız.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Rica ederim. Evet. Peki aynaya baktığınız zaman kendinizi nasıl hissediyordunuz daha önce?
Yani, hani, kötü hissediyordum da görmek bile istemiyordum zaten. Ya, mecbur kalmadıysam, hani, dışarı çıkarken yüzümüze bakmak zorundaysam, onun, yani, gerekli durumlar haricinde, baktığım zaman çok iyi bir şey hissetmiyordum.
Hı hı.
Zaten, hani, kendimi beğenmiyordum.
Evet.
Şimdi gördüğüm zaman kendimi direkt yüzüme bir gülümseme yayılıyor. Hani, böyle sevdiğiniz bir arkadaşla karşılaştığınız zaman nasıl böyle ağzınız kulaklarınıza varır?
Hımm. Hı hı.
Aynen o şekilde, hani, "Seni gördüğüme sevindim." deriz ya, tam olarak o durum.
Hımm.
Yani, kendimle karşılaşmak, kendimi görmek, çok iyi geliyor.
Süper.
Hemen gülümsüyorum anında, yani bu, şey olarak yapmıyorum. Hani, çalışmalarımızda vardı ya aynaya bakıp da "Seni seviyorum."
Evet.
falan demek.
Evet, evet.
Hani, öyle olması gerektiği için olan bir şey değil bu.
Hı hı.
Direkt farkında olmadan kendimi aynada gördüğüm her seferinde artık gülümsüyorum. Yani, gülümsemekten öte ağzım kulaklarıma varıyor.
Kendimden memnunum gülümsemesi mi?
Efendim? Duyamadım.
Kendimden memnunum gülümsemesi mi?
Evet, evet, kendimden memnunum kendim.
Senden memnunum. <chuckles> Aynadaki senden memnunum.
Evet, evet.
Hı hı.
Evet, yani çok başarılı bir şey görüyorum orada aynaya baktığım zaman.
Hı hı.
Başarılı bir, o küçük kız var ya, onu görüyorum.
Evet.
Böyle kendime, ne derler ona?
Hı hı.
Hani, iyi gidiyorsun anlamında şöyle parmağımızı şey yapıyorum.
Hı hı. Hı hı. Harika.
Eee, öyle şeyler yapıyorum.
Bu, evet. Bu çalışmaları Evet.
Hani, iyi gidiyorsun. <clears throat>
Bu çalışmaları yaptığımız dönemde çok zorlanıyordunuz. Buna devam ettiniz ısrarla.
Hı.
İşte seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Mesela bir Ho'oponopono çalışmasıydı. Fakat bunu yaptığınız sırada bu size çok yabancı geliyordu.
Ha.
Öyle hatırlıyorum ben. Zaman içerisinde diğer danışmanlık süreci içerisinde diğer çalışmalarla birlikte ilerledikten sonra işte o kendinize gösterdiğiniz öz şefkatle birlikte kendinizi takdir etme, kendinizi onaylama, kendinizi beğenme, kendinizin de var olduğunu o aynanın silüetinde görmek aslında, değil mi?
Hı hı, evet ve şey, başlarda, hani, bu çok rahatsız edici geliyor. Yani kendinizi sevmediğiniz için bu şeyler size çok yabancı olduğu için başta gerçekten çok saçma geliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte, böyle, yapmak bile istemiyorsunuz yani.
Hı hı.
Hiçbir şey hissetmeden yapıyorsunuz ama ben ısrarla bunu devam ettiğime çok memnunum.
Dediğim gibi hani bambu örneği gibi çok uzun bir süre bir şey hissetmedim.
Hı hı. Evet.
Yani sadece ödev olduğu için yaptım ve yapacak olanlara da tavsiyem, geçen bunu hatta birisine de söyledim. Bunu dedim ısrarla yapmaya devam et. Kendine her gün aynada bakarak bunları söyle falan.
Hı hı.
Ya uzun bir süre sonra artık şey olmaya başladı. İşe yaramaya başladı.
Hı hı.
Yani gerçekten artık kendimi gördüğüme memnun oluyorum aynada.
Hı hı.
Yani hani kelimelerle ifade edemiyorum bunu. Hani yaşamak lazım biraz da.
Evet.
Ama ısrarla hani işe yaramıyor deyip bırakmamak lazım. Devam etmek lazım istikrarla.
Hı hı. Peki bir narsistin size hediyesi bu olabilir mi? Böyle bir kazanım olabilir mi? <chuckles>
Yani tabii ki olabilir.
Kendinizi yeniden keşfetme kazanımı olabilir mi? Kendinizi o özgün halinizle görebilme kazanımı örneğin.
Kesinlikle olabilir. Kesinlikle. Yani hep sevgiyi ondan bana gelirse ben değerliymişim gibi düşünmüşüm çok uzun zaman.
Hı hı.
Ama artık yani o sana bunu vermedikçe, seni bundan mahrum ettikçe ister istemez kendine dönüyorsun ve fark ediyorsun ki ya zaten benim asıl ihtiyacım olan buymuş.
Hı hı. Hı hı.
Bunu içeriden gelmesi gerekiyormuş bunun.
Evet.
Yani dışarıda bütün dünya sizi sevse de, çok ünlü popstar olsan, meşhur biri olsan, milyonlar seni sevse de sen içeriden bunu hissetmedikçe, kendine vermedikçe zaten o bile seni tatmin etmez, mutlu etmez. Ben onu fark ettim mesela. Geçen bunu düşünüyordum.
Hı hı.
Bunu kendine sağlaman lazım. O zaman da zaten geri kalan hiçbir şeyin önemi olmuyor.
Hı hı.
Hiç kimse seni sevmese de umurunda olmaz yani.
Hı hı. Çünkü kendinle mutlusun artık, barışıksın kendinle. Evet.
Evet, o içerideki şeyi keşfettim.
Evet. Evet, süper.
Kaynağı ve artık şunu düşünüyorum yani bu saatten sonra da artık bunu da kimse yıkamaz. Hani o eski tuzaklara da düşmem.
Evet. Neden biliyor musunuz? Kaynak sizde çünkü. Sürekli üretiyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Dışarıdan gelmediği için kısıtlı değil. Kaynak sizde. Siz o kaynağı alıp alıp kullanıyorsunuz.
Aha. Evet.
Hı hı.